Herkese selam. Malum borsamız yüzümüzü uzunca bir süredir güldürmüyor. Ben de e, ne yapabiliriz? Bu durumdan nasıl kendimizi kurtarabiliriz? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Tabii önce şunu söylemem gerekiyor. Borsa e, öyle bir yer ki günü gelir paranı ikiye katlarsın, günü gelir paranı yarı yarıya azaltırsın. Bunu baştan kabul etmeyen bir kimsenin bu borsaya girmemesi gerekiyor. Borsada yatırım yapmaması gerekiyor. İkinci olarak yapılan bir hata şudur ki borsayı BIST otuz endeksine göre değerlendiriyoruz. Bu çok yanlış. İşte bazı uzman kişiler çıkıyor. Her şeyi BIST otuza göre kıyaslıyor. BIST otuza, BIST otuz endeksine yatırım yapmak yapabileceğiniz en büyük yanlış zaten. Hani BIST otuz fonları falan var ya, onları alanlar oluyor. Ben o fonların yanına bile yaklaşmam. Borsadan gerçek anlamda değerli dostlarım para kazanmak istiyorsanız size para kazandıracak şirketleri cımbızla çekip o şirketlere yatırım yapmanız gerekiyor. Yok ben BIST otuza yatırım yapayım derseniz altından bile daha az bir getiriye sahip olursunuz. Bu iş böyledir. Borsada endekse değil, tek tek şirketleri seçerek bu şirketlere yatırım yapmanız gerekiyor. Bakın bazı rakamlar aldım. BIST otuz son bir senede yüzde yirmi beş artmış. Yani üç aşağı beş yukarı dolar kadar bir getiri sağlamış. Ama sen o BIST otuz şirketleri içinden, bunu sadece örnek olarak söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil, BİM süpermarketini seçseydin yıllık sana getirisi yüzde yüz on iki. Yani şunu demek istiyorum. Ee, tabii ki bekleyen kişi, sabreden kişi mutlaka ama mutlaka günün sonunda kazanacak. Burada doğru seçimi yapman gerekiyor. Ben bunu yapamıyorum diyorsan da çeşitliliği artıracaksın. Şimdi bir tane perakende şirketi seçtik. BİM, Şok, Migros, artık hangisi ise. Örnek olarak söylüyorum sadece. Yanına bir de sağlık sektöründen bir hisse koyarsın. Sonuçta gıda ve sağlık her ikisi de zorunlu ihtiyaç. Bakın bugün Medical Park Hastanesi yıllık artışı yüzde yüz altmış. Bu kadar getiri sağlamış. Böyle tek tek doğru hisseyi seçmen gerekiyor. Ha, bunu yapamıyorsan ya daha düşük kazançları kabul edeceksin ya da bu işe hiç <laughs> girmeyeceksin. Şimdi asıl anlatacağım konu aslında bu değildi.
Böyle bir giriş yaptım. Bugün şunu anlatacağım. Borsada kar hedefimiz ne olmalı? Ondan bahsedeceğim. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Tabii bazı yine notlar çıkardım. İşte elinde dört yüz bin lira var ve aylık kar hedefin yüzde beş. Yani sen elindeki dört yüz bin lira ile aylık yirmi bin lira kazanmayı hedefliyorsun. Ya bu mümkün mü? Şimdi aslında mümkün. Yani olmaz değil. Dikkatli bir şekilde işlemler yaparsan uzun vadeye yayarak mümkün. Peki bu hemen mümkün mü? Hayır, hemen mümkün değil. Şimdi iki tane sektörden bahsettim değil mi? Bir süpermarket örneği verdim, bir de hastane örneği verdim. Bugün herhangi bir süpermarkette işe başlayan bir kişi aylık yirmi bin lira alır. Ya da herhangi bir özel hastanede bu gişelerde elemanlar oluyor ya, hasta girişi falan yapıyor. O tip bir iş. Öyle bir işe girseniz de aylık yirmi bin lira falan alırsınız. Olaya şimdi şöyle bakalım. Ee, özel bir hastanede bir arkadaşınızla iş başvurusunda bulundunuz. İşe alındınız. Aynı hastanenin aynı servisinde çalışıyorsunuz. Şeyde çalışın, acil, acil serviste çalışın. Hani yirmi dört saat açık ya. İşte sekiz saat sen çalışıyorsun. Sabah sekizden dörde kadar. dörtten gece on ikiye kadar da arkadaşın çalışıyor. Dönüşümlü olarak çalışıyorsunuz. Ve masraflar az olsun diye de hastaneye yakın bir yerde ortak bir daire tuttunuz. Masrafları paylaşıyorsunuz. Şimdi eve giren kazanç kırk bin lira. Atıyorum evin kirası on bin liraysa işte on bin lirada yeme içme fatura vesaire masraflar oluyor diyelim. Çok dikkat ediyorsunuz. Aşırı tutumlu davranıyorsunuz. Dışarıda hiçbir harcama yapmıyorsunuz. Adeta tek vücut gibi çalışıyorsunuz. Böylece size her ay yirmi bin lira fazladan para kalıyor. Bu yirmi bin liranın dört yüz bin lira olması için kaç sene daha çalışmanız gerekir? Yaklaşık iki sene. iki sene sıkı ve disiplinli bir şekilde çalışırsanız ne oluyor? dört yüz bin liranız oluyor. E dört yüz bin lirayla da yirmi bin lira kazanıyordunuz ya. Şimdi ne oldu? Sanki şöyle oldu. Üçüncü bir kişi geldi, aranıza katıldı. Aynı hastanenin acil servisinde çalışmaya başladı. Hani üç vardiya vardı ya acil serviste. Üçüncü bir kişi geldi. Sizinle aynı evde kalmıyor. Hiçbir masrafı yok. Yemesi, içmesi, gezmesi, tozması. Üstelik kazancını her ay olduğu gibi size veriyor. Ne güzel değil mi? İki sene içinde iki kişiydiniz, üç kişi oldunuz. Üstelik bu yeni arkadaşınızın hiçbir masrafı da yok. Dahası aynı şekilde devam ederseniz belki bir iki sene sonra dördüncü bir kişi daha aranıza katılacak, size yardıma gelecek. O da olduğu gibi parasını size aktaracak, hiçbir masrafı, akarı kokarı olmayacak.
Tabii ben başlangıçta iki kişiyle başlattım bu işi. Tek başınıza da başlayabilirdiniz ama e, tek başınıza olduğunuzda büyümeniz birazcık daha zaman alacaktı. Niye iki kişi dedim? Bunu biraz da e, halen evli olmayıp ailesiyle yaşayan genç arkadaşlarım için bu örneği verdim. Onların çok masrafı olmadığı için daha hızlı büyüme imkanlarına sahip. Yoksa aynı sistemi tek başınıza da uygulayabilirsiniz. Ha, iki senede olmaz, o zaman beş senede olur. Bakın arkadaşlar, değerli dostlarım, bugün yirmi bin lira aylık kazanç elde etmek için herhangi bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının kaç sene uğraşması gerekiyor? Yani bunu size bir sormak istiyorum. O süpermarkette, o hastanede çalışmak için, orada işe girmek için ne kadar eğitim görmeniz lazım? İlkokul, ortaokul, lise on iki sene. Ki artık böyle yerler neredeyse lise mezunu da almıyor. Üniversiteyi de katarsan on altı sene. Yani sen ayda yirmi bin lira kazanabilmek için en az on iki sene ter dökeceksin, çalışacaksın. Askerlik yapanlar buna bir sene daha eklesin. Kıyaslamayı bu şekilde yapın. Ha ben sana diyorum ki sen bunu beş senede başarabilirsin. on üç sene, hatta on yedi sene nerede? beş sene nerede? O yüzden sadece yüzde beş kazançla ilerlemek bile ve bu özellikle temettü hisselerine yatırım yapmak, bunu yapınca ne oluyor? Sanki senin için çalışacak elemanları bir e, fotokopi makinesi ile çoğaltmış oluyorsun. Bu yüzden e, maaşlı bir işte çalışıyor olmak, ne yaptığın önemli değil. Bana göre bir nimettir. yirmi iki yaşında işe başlayan birisi beş sene sonra çarpı iki yapıyor. Bir beş sene sonra çarpı üç yapıyor. Katlayarak devam ediyor. Büyümeye devam ediyor. on beş sene sonra belki de artık çalışmasına gerek kalmayacak ya da çalışacak ama serbest, öyle kafasına göre takılacak. Bir yere bağlı olmayacak. İşin asıl güzel yanı da bu zaten. Şöyle düşünün. <laughs> Karı koca bir evde yaşıyorsunuz. beş tane de çocuğunuz var ve bu beş tane çocuğunuz sizin adınıza çalışıyor. Kazandıkları tüm parayı da size veriyor. Ne güzel İstanbul değil mi? <laughs> Bu e, sözü İstanbul'da yaşıyorken bir dolmuşçudan duymuştum. Tabii ben İstanbul'a ilk geldiğimde dolmuşa binemedim değerli dostlarım. Çünkü o kadar kalabalıktı ki insanlar <laughs> biniyor önümdekiler. Ben kaldım orada, binemiyorum. Mecbur e, taksi tutmak zorunda <laughs> kalmıştım.
Dolmuşçunun biri de uyanıklık yapıp erken dönüş yaptı sanırım. Başka bir dolmuşçu da onu gördü. Ona seslendi böyle. Ne güzel İstanbul değil mi? Yani demek istiyorum ki çok hızlı para kazanmaya çalışmayın. Çok hızlı kazanmaya çalışırsanız bir yerde hata yaparsınız. Ama dediğim şekilde yavaş yavaş giderseniz daha sağlıklı olur. Ünlü yatırımcılar da aynı şekilde yol alıyor. Uzun vadede borsada, altında, emlakta bunların hepsi kazandırır ama borsa bir tık daha fazla kazandırır. Bu hep böyle olmuştur. Şöyle düşünün. Çocuğunuz doğduğunda böyle bir sisteme başlasaydınız çocuğunuz için nasıl olurdu? Onun da hesabını siz yapın ve yüzde beşi küçümsemeyin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.